Merhaba arkadaşlar. Çok çok önemli bir vloguma hoş geldiniz. Ben müjdemi isterim. Evlilik teklifi aldım. Hayatımda aldığım ilk evlilik teklifi.
Ve son mu?
Neden son olsun, ben bir fenomenim ve çok güzel olduğumu düşünüyorum. İlki geldi, devamı da gelir. Serhat Tunca evlilik teklifini düşüneceğim.
O kimdir yahu?
O benim abonem.
Ne olmuştur bana da anlat.
Ruh ikizim. Bugün bana bir baktım, evlenme teklifini 15, 6, 15 tane cümleyle açıklamış.
O kadar romantiktir yani.
Evet, demiş ki ben Koreli ile çıktım, onunla çıktım, bu ülkeyle çıktım. Senin gibi hiçbiri senin gibi güzel, senin gibi yaşanılabilir, senin gibi evlenilecek kız değil demiş.
Hiçbiri senin gibi güzel değildir midir?
Senin gibi portakalları vardı onların. Senin portakalın yok ama sen yine de seksisin demiş.
Seksi mi?
Yani ben öyle anladım cümlelerinden, bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Evlilik teklifi aldığım için. Yaşım da 27. Evde kalacağım diye korkuyordum. Aslına bakarsan çok güzelim ama dünyaya çok çıkmadığım için, evden dışarı çıkmadım.
E bana ne yaptı? Bana da evlilik teklifi gelmiş midir oradan Fadime?
Yani sen çok beklersin, ben aldım evlilik teklifi. Sen
Beni kimse istememiş midir?
yani şu anda beni istemişler, seni de ileride isteyebilirler ama biraz yüzünü göstermen gerekiyor.
Ben zaten Kadir İnanır'la evleneceğim. İkinci tercihim de Acun Ilıcalı'dır benim.
Onlar yazarsa sana haber veririm. Şu anda Acun ya da Kadir diye bir insandan bir mesaj almadım. Ama Serhat Tunca'dan aldım. O da benim müstakbel kocam olacak.
Kabul edecek misin teklifini?
Düşüneceğim. Ben sadece çok özgüvenli hissettim. Mutlu oldum ama bu mutlu olmam evet diyeceğim anlamına gelmiyor.
Sen Cumali'yi unutmuş musundur?
Cumali'nin üstünden Cumali'nin üstünden ne Brad Pitt'ler geçti.
Cumali Cumali diyordu.
Ne
Hayalinde mi?
gerçekte de olacak ama bunun için size ihtiyacım var. Abone olun, bana para kazandırın, ben de portakal sahibi olup Brad Pitt'i tavlayayım. Ya Brad Pitt'i dedim ama önceki ilk hedefim Ronaldo. Jorginho'nun yerini almak istiyorum. Ben bence elimi soğuk sudan sıcak suya sokmamayı hak eden bir prenses olduğumu düşünüyorum. Yani bence bu evi hiç hak etmiyorum. Kraliyet şatosunda falan uyanmayı prensesler gibi hak ediyorum Nuriye. Sen de öyle hak ediyor musun? Düşünüyor musun?
Yani ben de istiyorum elimi soğuk sudan sıcak suya sokmayacak bir Aday, bir erkek, bir adam. Ben de istiyorum. Ben de hak ettiğimi düşünüyorum. Ben de saraylarda uyanmayı hak ediyorum bence. Ben de zengin adaylarımı bekliyorum ama yani Acun gibi, Ronaldo gibi zenginden aşağısı olmaz yani. Ben de Acun ya da Ronaldo.
İnşallah amin. Amin diyorum.
Yani ondan aşağıysanız bana gelmeyin.
Nuriye, belki ben Ronaldo'yu aldığımda bahçıvanım olarak çalışabilirsin.
Aa, ben niye Alaçıvan'ın oluyorum?
<laughs>
Beni de alırsın sarayına. Ronaldo kabul etmez mi bunu?
Şaka yaptım. Alırım tabii ki, bir tane oda sana veririm.
Evet, ne olacak? Benim ailemi de kabul eder mi Ronaldo?
Ronaldo'dan önce evin hanımına sorsana. Ya seni kabul ediyorum da senin o mıymıntı anneni istemiyorum. Beni sevmiyor.
Yazık değil mi, benim ailemde garibanlıktan yaşamış durumdayım.
Ya onlara uzakta ev alalım, olmaz mı? Neden bizim kıçımızın dibinde yaşamak zorunda senin annen?
Eviniz çok geniş zaten.
Tamam da ya pardon da bir ya annen niye benimle yaşasın ya?
Sarayın çok geniş. Görmezsin alemin yüzünü bile, o kadar geniştir. Ya çünkü aynı yerde yaşamış gibi olmayacağınız ki, o kadar geniştir eviniz.
Ama neden? Başka bir ev alalım, olmaz mı yakında?
Tamam tamam, Ronaldo ne isterse olur.
Yakınlarda. Ya Ronaldo değil, ben istiyorum ya.
Tamam evin hanımı, tamam beni alacaksın ama değil mi?
Seni atan her ya sen zaten her gün kıçımın dibindesin yani.
Ronaldo bana da bir eş ayarlar mı arkadaşlarından?
Futbolcu bir eş sana da ayarlar bence.
Evet, ben de istiyorum.
Ama ondan önce portakala sahip olmam, takipçiye, aboneye sahip olmam lazım. Abone olun. Beni Ronaldo ile evlendirin. Gerçi bir evlilik teklifi aldım. Önce onu düşüneyim, sonuçlandırayım. Sonra Ronaldo'yu birazdan düşünürüz. Bu kadar ya. Ben şu anda bir shortslar çekmek istiyorum. Şimdi burada kapatmak istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Sen de bay bay desene.
Bay bay.